Başkanım buyurun.
Evet, çok kıymetli basın mensuplarımız, değerli hemşehrilerim, kıymetli arkadaşlarımız. Bizleri canlı yayın marifetiyle ülkemizin her bir bölgesinde izleyen kıymetli vatandaşlarımız. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Değerli il başkanımız, Genel İdare Kurulu üyemiz, partimizdeki, teşkilatımızdaki gençlik ve kadın kolu başkanlarımızla birlikte Allah izin verirse cumartesi günü ayın 14'ünde Sayın Genel Başkanımız Sayın Dervişoğlu'nu, Musavat Dervişoğlu'nu Ordu'da misafir etmenin heyecanını, mutluluğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Tüm kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Yeni mekanımızda, yeni binamızda Sayın İl Başkanımız Fatih Titiz ve ekibinin ve çalışma arkadaşlarının yapmış olduğu bu güzel mekanda üç katlı toplantı salonları, ilçe teşkilatı, Gençlik ve Kadın Kolu teşkilatlarının da aynı bünyede bulunduğu, şu an itibariyle de hem fiziki şartları hem de mekanın, şehrin en işlek yerinde bulunması sebebiyle partimize ciddi katma değer sağlayacağına inandığımız, aslan yattığı yerden belli olur misali, bu mekanın açılışını vesile kıldığımız Genel Başkanımızın Ordu ziyaretini sizlerle paylaşmak, kamuoyuyla paylaşma amaçlı bir araya gelmiş bulunuyoruz. Cumartesi günü saat 1.30 itibariyle burada Cumhuriyet Meydanı'nda Genel Başkanımız, Genel Başkan Yardımcılarımız, milletvekillerimiz, grup başkan vekillerimiz, çevre illerimizin il başkanları ve teşkilat mensupları ve özelinde de tüm ordulu hemşerilerimizin katılımıyla hemşerimiz, gururumuz, içimizden çıkmış bir değerin Genel Başkanımızın 7,5 ay önce yapmış olduğu kongre ile birlikte önce Ordu'da daha sonra da tüm Türkiye'de tanınmasına vesile olacak organizasyonlara da bizzat bizler imza atmış olduk. Bu program inşallah Genel Başkanımızın Ordu çıkışıyla birlikte Türkiye'de ses getirecek, Genel Başkanlıktan liderliğe adım atacağı bir program olma planıyla, düsturuyla, şiarıyla hareket ettik. Genel Başkanımız 7,5 aylık bir genel başkandır. Musavat Dervişoğlu zorlu ve sıkıntılı bir kongre sürecinin sonunda genel başkan olmuştur. Üçlü yarışta, üçüncü turda kongreyi kazanmak suretiyle bir adaya ağabeyim, diğer adayıma kardeşim demek suretiyle partinin birleştirici gücü olduğu misyonunu da kamuoyuyla paylaşarak partimizi bu aşamaya kadar getirmiştir. 7,5 ay önce anketlerin dibinde gözüken partimiz şu an itibariyle %10 bandını aşmış, 2024 yılı itibariyle hedeflediğimiz 2024'te %10 barajını aşacağımızı söylediğimiz o hedefini de gerçekleştirmiştir. Bundan sonra parti teşkilatlarımızın gücüyle birlikte, Ordu'da yapmış olduğumuz yeni yapılanmayla birlikte sadece Fatih Bey'in başkanlığında 980'e yakın yaklaşık 11 ilçede değişiklik olmak suretiyle teşkilatımıza yeni yönetici kadrosunda arkadaşlarımız katılmıştır. 3800 olan oy oranımız, üye oranımız şu an itibariyle kayıtlı 6000, sıradakilerle birlikte 7000 seviyesine yaklaşmıştır. Bu işler böyle olur. Mevsim siyaset yapmaya uygun bir mevsim değil. Sizler de idrak ediyorsunuz. Biz tabanımızı, partimizi, teşkilatlarımızı hazır hale getirmek suretiyle 2024 yılının son 7,5 ayını verimli geçirdiğimiz düşüncesindeyiz. 2025 yılında da Genel Başkanımızla birlikte bütün illeri ziyaret eden bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Genel Başkanımıza tanındıkça, bilindikçe, dinlendikçe, konuştukça, sohbet ettikçe muazzam bir ilgi ve alakanın olduğunu da görüyoruz. O ilgi ve alakayı en üst seviyeye getirecek olan Ordulu hemşehrilerimizin gücü ve dirayetidir. Malatya Özal'a sahip çıkmak suretiyle Özal'ı Türkiye'ye lider yaptı. Rize Mesut Yılmaz'a sahip çıkmak suretiyle Mesut Yılmaz'ı başbakan yaptı. Rize Tayyip Erdoğan'a sahip çıkmak suretiyle Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı yaptı. Erzincan Yıldırım Akbulut'a sahip çıkmak suretiyle rahmetli Yıldırım Akbulut'u başbakan yaptı. İnşallah bizler de hemşehrimiz, gururumuz bu bölgenin insanı. Tanıdıkça her bir ordulu kardeşimizin kendinden bileceği ve seveceği genel başkanımızı hemşehrilerimizin desteğiyle Türkiye'de siyasete yön veren 2028 ve 2029 seçimlerinde belirlediği kişilerin cumhurbaşkanı olduğu, belirlediği kişilerin belediye başkanı olduğu bir genel başkana kavuşturmuş olalım. Onun için gelin ordulu kardeşlerim şu yerel milliyetçiliğimizi bu sefer olsun devreye sokalım. Diğer illerin kendi içlerinde oluşturmuş olduğu o milliyetçilik anlayışını ordulu bir kardeşleri Musavat Dervişoğlu'na destek vermek suretiyle göstermelerini istirham ediyoruz. Cumartesi günü Cumhuriyet Meydanı'nda bütün ilçelerimizin katılımıyla biz resmi bina açılışını bir miting havasıyla yapmak isteriz. Mitinge dönüşebilmesi hemşehrilerimizin ilgi ve alakasına tabi. Hemşehrilerimiz inşallah o gün havanın da müsaadesi oranınca burada bizlere destek verirse biraz önce söylediğimiz genel başkanımızı Türkiye'nin yeni lideri olacak potansiyeli ile kamuoyunun karşısına çıkartmış oluruz.
Değerli kardeşlerim, çok yerel işlere girmek de istemiyorum. Ulusalda yaşadıklarımızı görüyorsunuz. Kuzey sınırımızda, güney sınırımızda Suriye'deki yapılanları hep beraber izliyoruz, takdir ediyoruz. Suriye politikası hükümetin düğmeyi yanlış iliklemesiyle başlayan ama son aşamada özellikle diktatör Esad'ın kaçmasıyla birlikte gelinen noktada Türkiye Cumhuriyeti'nin politikalarını takdir ettiğimizde belirtmek isteriz. Ancak bazılarının, birilerinin katil Esad hayranlığını da anlamakta zorlanıyoruz. Herhalde kaçtığı gün ondan randevu isteyenler, çok acil bir şekilde Esad'la görüşsün hükümet diyenler yakın zamanda Rusya'ya ona geçmiş olsun ziyareti içinde bir talepte bulunurlar, bulunabilirler. Çok sıcak günler yaşıyoruz. Suriye tarihinin en sıkıntılı dönemlerini yaşıyor. Biz bu filmi daha önce Irak'ta izledik. Golan Tepeleri üzerinden İsrail'in yapmış olduğu saldırıyı da yakından takip ediyoruz. İdlib bölgesinde bizim askeri yoğunluğumuzun, Barış Pınarı Harekatı ile birlikte başlayan 30 kilometrelik sınırımızın, başta Halep olmak üzere en son Tel Rıfat, en son Hama, Humus ve Şam'ın da ele geçirilmesiyle birlikte Suriye'de iç huzuru sağlayabilecek bir yerel dinamiklerle oluşturulan hükümetin Türkiye açısından da istenilen, olması gereken bir politika olduğunun bilinci içindeyiz. Ama şunu da görmek lazım. Türkiye'nin devlet bütünlüğü, toprak bütünlüğü korunsun demek pratik gerçeklerle pek uyuşmayacak gibi. Zira PKK, PYD'nin oradaki yapılanmasını yok etmeden Türkiye Cumhuriyeti durmamalıdır. İnşallah da durmayacaktır. Yakından takip ettiğimiz bir mevzu. Ülke gündeminde de asgari ücret görüşmeleri, emeklilere Ocak ayında yapılacak zamlar başta olmak üzere bütçe görüşmelerini yoğun bir şekilde Ankara'da trafiğini sizler de takip ediyorsunuz. Geçtiğimiz hafta bir emekliler kurultayı yaptık. Bu emekliler kurultayında partimizin, Genel Başkanımızın da katılımıyla tüm emeklilerin tarafları, yaklaşık 50'nin üzerindeki kurumsal yapıları, sendikalar, Türk İş başta olmak üzere Hak İş, TESK'in genel başkanları bizzat gelmek suretiyle yapılan programa en üst seviyede takdirlerini de ifade etmek suretiyle Genel Başkanımıza ve orada uyguladığımız politikaya sonuna kadar destek verdiler. Ben hem Türk İş'in hem Hak İş'in hem de TESK'in bir siyasi parti, muhalefetteki bir siyasi parti olan bizlerin yapmış olduğu bu programa katılımından onur duydum.
Onların yapmış olduğu konuşma da sanki bizim temsilcimiz gibi yapmış olduğu konuşma gibiydi. Zira artık bıçak kemiğe dayandı. Bazı alanlarda üzerine ne kadar kapatmaya çalışırsanız çalışın, mızrak çuvala sığmayacağı gibi baskıyla, tehditle oluşturulan politikalar da sonuna gelmiş oldu. Asgari ücrette Temmuz ayına kadar 28 bin lira beklentimiz. Temmuz ayından sonra da günün koşullarına göre bir artırılma talebimiz var. Ama görüyoruz ki asgari ücrette o talepler yerine gelecek gibi değil. En düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesinde olmasını özellikle istiyoruz. Onun da şu anki Türkiye koşullarında olması muhtemel değil. Açlık ve fakirlik sınırının altında yaşayan yaklaşık 50 milyon vatandaşımız var. Türkiye hem yerel yöneticileriyle hem de genel iktidarıyla bu vatandaşın hak etmediği muameleleri vatandaşına yapmak durumunda gözüken o. Yerelde de esasen çok da konuşulacak bir şey yok. Ben basın toplantısına başlayalı 15 dakika oldu. Ordu Büyükşehir Belediyesi bir saatte 95 bin lira faiz ödüyor. Bir günde 2 milyon 300 bin lira faiz ödüyor. Ayda 70 milyon lira faiz ödüyor. Yılda da 1 milyar liranın üzerinde faiz ödüyor. Efendim enkaz devre aldık diyecek halleri de yok. Çünkü enkaz devreden kimse kalmadı. Kendileri aldı, kendileri yaptı. Kendileri sattı, kendileri çaldı, kendileri oynadılar. Satılacak bir metrekare dahi arsamız kalmadı. Her taraf perişan bir şekilde duruyor. Stadyum duruyor, çarşamba pazarı duruyor, eski belediyenin olduğu yer duruyor. Ama söz ve eylemlere bakıldığı zaman memleketi uçuran, yaptığı uygulamalarla herkese örnek olan bir belediye varmış gibi imaj oluşturmaya çalışıyorlar. Sizlerin de katkılarıyla, bazılarınızın katkılarıyla. Ulusala düştük maalesef. Büyükşehir Belediye Başkanı dolandırıcılarla pazarlık yapar halde. Adliye koridorlarına düştü Ordu Büyükşehir Belediyesi. Mahkeme tutanaklarına düştü Ordu Büyükşehir Belediyesi. Dolandırıcılarla pazarlık yapılma, dolandırıcılarla santraller kurma, hırsızlarla yemek yeme ve fotoğraf çektirme dahil. Benim ilimin, Ordulu kardeşlerimizin hiç hak etmediği bir muameleye maalesef yerel yönetimlerle de karşılaşmış olduk. Bu çerçevede karamsar günlerin bir an önce bitmesi temennisi içindeyiz. Ben 2 haftada bir gelmeye gayret gösteriyorum. İnşallah her hafta sonu geleceğim. Bütün ilçelerimizde aynen bıraktığımız gibi Altınordu'suyla, Ünyesi'yle, Fatsa'sıyla 19 ilçemizle birlikte seçimden seçime değil her gün hemşehrilerimizin dertlerini, sıkıntılarını yükselen bir performansla birlikte bütün kurumsal yapımız ve teşkilatlarımızla bundan sonra da göstermeye gayret göstereceğiz.
Çalışacağız, gayret göstereceğiz, üzerimize düşeni yapacağız. Sonuç hemşehrilerimizin teveccühü, takdir Allah'tan diyeceğiz. Bu vesileyle tekrar bütün hemşehrilerimize sizler marifetiyle Cumartesi günü Sayın Genel Başkanımızın saat 13.30'da 1.30'da Cumhuriyet Meydanı'nda yapacağı bina açılışımızın için gerçekleştireceğimiz toplantıya davet ediyorum. İlginize, alakanıza, katılımınıza, nezaketinize, hoşgörünüze şimdiden teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Ordu basın eskiden soru sorardı bir oldu. Şimdi var mı?
Sorumuz var, alıyoruz hocam.
Buyurun bakalım.
Başkanım, tam da az önce söylediğiniz Ordu Yorum Gazetesi Tevfik Kurt, az önce söylediğiniz bu borçlarla alakalı en son mecliste Başkan Hilmi Güler şey söylemişti. Hem geçmişteki hem de günümüzdeki borçları ödedik. İşte borcu olana zaten kredi vermiyorlar. Bizim borcumuz yok. O yüzden hem hibe hem kredi alıyoruz gibi bir söz sarf ettik mecliste. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet, muhtemelen ne dediğini kendisi de bilmiyordur. Krediler ve faizler, krediler ve banka borçlanmak suretiyle geleceğine yatırım yapan bir büyükşehir belediyesi oldu. Çok üzülüyorum. Bir metrekare arsa satmamış. Sadece ben değil, Seyit Bey, Fikret Bey, hep bunu söyledim. Rahmetli Kazım Türkmen dahil. Hep arsa almak suretiyle belediyemizin kara gününde yardımcı olur şiarıyla biriktirmiş idik. Seçim döneminde sadece benim aday olduğum dönemde 266 tane arsa satılmıştı. Bunların bazıları mahkemelerden geri döndü. Bazıları alışverişten vazgeçti. Şu anda satmak suretiyle arsa bırakmadılar. Köylerdeki o küçük metrekareler dahil her tarafı sattılar. Bankalardan kredi alıyorlar. Benim anlamadığım şu, bir büyükşehir belediyesinin ya da bir belediyenin borçlanabilmesi için borç miktarının toplam bütçesinin %30'unu geçmemesi lazım. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin borç miktarı toplam bütçesinin bırakın %30'unu, %150'sini geçti. Ama takır takır özel bankalardan da borç alıyorlar. Bir belediye İller Bankası ve 3 kamu bankası dışında bir bankadan kredi alıyorsa, vatandaş tarifiyle söylüyorum, o belediye tefeciye düşmüştür. Ordu Büyükşehir Belediyesi ismini duyduğunuz şu anda piyasada resmi faaliyet gösteren bütün bankalardan en üst seviyede kredi almıştır. Faizleri çok yüksektir. O faizlerde az önce söyledim, saatte 95 bin liralık faize tekabül etmektedir. Maalesef anlatırken dahi ağlanacak halimize gülüyoruz. Yazıktır. Bu basiretsiz bir çete tarafından yönetilen Ordu Büyükşehir Belediyesi, bunu iddiayla söylüyorum. Belediyede belinde silahlarla dolaşan danışmanlar marifetiyle yönetilen Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne şu aşamaya kadar ne Ordu Emniyet Müdürlüğü'nden, ne Ordu Valiliğinden, ne de kamu kurumlarından bir teftiş ve soruşturma dahi yapılmamıştır. Bir baskı ve bir zulüm vardır. O baskı ve zulümü gerçekleştirenleri de Ben adım gibi biliyorum, sizler de adınız gibi biliyorsunuz. Fakat rant uğruna küçücük butik bir büyük şehri heba eden bu zihniyetin akıbeti, bak göreceksiniz, zalim Esad gibi, Beşar Esad gibi olacak, toplum vicdanında çok farklı muamele ve yargılaması olacaktır diye düşünüyorum. Ünye limanı satıldı, kiraya verildi diyorlar. Paranın gelip gelmediği konusunda tereddüt var. Parasının alındığını, yaklaşık 500 milyona yakın parasının alındığını, bankaya faiz ve repoya yatırıldığı söyleniyor. Halbuki piyasaya o kadar çok borcu var ki, işçisine o kadar çok borcu var ki, memuruna o kadar çok borcu var ki, sözleşmesine o kadar çok borcu varken, piyasadan alışveriş yapamayacak kadar dahi itibarsız ve takatsizken, Büyükşehir Belediyesi'nin maalesef kendi parasını repoya, faize yatırması tam bir aymazlıktır. Bu aymazlığın da zamanla hesabını, muhasebesini bu basiretli, bu ferasetli millet soracaktır. Biz de bu basiretli ve ferasetli milletin her zaman sözcüsü olmaya hazır olduğumuzu ve bu meydanlardan gür sesle adaylığımız döneminde nasıl yaptıysak bundan sonra da yapacağımızı tekrar sizlerle paylaşmak isterim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Evet. Başka soru yok mu? Sağ olun kardeşim.